السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيدنا مدد يا رسول الله ده سادات اصحاب مدد يا ان شاء الله فاز أحسن tarikatın asuhu ve el hayru fil Allah hayırlar vesile olsun. Ee, bu toplantılar Allah'ın sevdiği toplantılardır. Şimdi ihvan biri soruyordu. E, burası e, nasıl e, neresini daha fazla şey seviyorsun de şey fark ediyor dedim Allah'a şükür bizim nereye gitsek oradaki dergahın şeyi dünyanın meşgalesinden şeyinden kötülüğünden, iyiliğinden etkilenmez. Hepsi yabancılık çekmez. Yani nereye gidersek aynı Allah'a şükür o güzel e, meclis her yerde aynıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz meclisidir. Onun şeyidir, ihlasla yapılan şeylerdir. İnsanlar ihlasla yapılmış bütün dergahlarımız ister dünyanın en zengin memleketi olsun, isterse dünyanın en fakir memleketi olsun. Hiçbir fark olmuyor. Yani yabancılık çekmiyoruz. Nasıl gidiyorsun, nasıl yiyorsun Allah'a şükür bir yerden bir yere gidiyoruz. O, aynı o tecelli, o güzellik aynı oluyor. Onun için dünyanın öbür ucuna gittik, geldik. Öbür gene e, yabancılık yok. Kaç e, yer Allah'a e, Allah dolaştık, kaç yere gittik. Yolculuk, sefer e, uzun, kısa derken hiç yabancılık çekmeyiz Allah'a şükür. Çünkü mühim olan e, Allah'ın olmak, Allah yolunda olmak. Allah yolunda olmayınca işte şuraya gidelim, buraya gidelim, ee, şey yapalım. Allah rızası için yolculuğa çıkıyoruz. İhvanlarla o o ihvanları ona samimiyetiyle yabancılık olmuyor. Zorluk olmuyor Allah'ın izniyle. Onun için Allah'la beraber olun. Bizim yolculuk kolay olur. Herkes yolcudur. Yol ahirete gidiyor. O yol güzel olsun inşallah. Kötülükle olmasın. Başkalarını da görüp de şu onlara da acınmak lazım, ayıplanmamak lazım. Ben söyleyeyim, ben bu yoldayım bu ötekiler ee, başka ters yolda olunca o da Allah'ın onlara takdiridir. Onlar e, zavallı insanlardır. Allah onlara da hidayet versin. Yoldan çıkmasınlar. Bu güzel yolu bulsunlar ters istikamete gitmesinler. Ters istikamete giden bir yere varmaz. Her defa zor olur kendisine. Ne kadar uğraşsa hiçbir zaman kolaylık olmaz. Allah muhafaza etsin. Çoluk çocuğu ümmet Muhammed'i şeytanın şerrinden. Şeytanın şerri çok büyük bir günlerde. Yani güzel yolda giderken onu çarşırtabilir Allah muhafazasını amin Allah tövfik el al fatih